Efendim merhabalar, Dijital Stüdyo'ya hoş geldiniz. Son dönemde vergi dünyasındaki değişiklikleri gümrük, dış ticaret, GEKAP, teşvik ve dolaylı vergiler boyutuyla kısaca değerlendirmek üzere bir aradayız. Malumunuz bütçe gelirlerimizin çoğunu vergi gelirleri oluşturuyor. Bu vergi gelirlerinin de en önemli kalemini dolaylı vergiler oluşturuyor. Nedir bu dolaylı vergiler? Ö T V, K D V gibi son dönemde gündemimizde olan vergiler. E buralardaki değişiklikler bizi nasıl ilgilendiriyor? İki boyutu var. yüzde sekiz olan oranımızı yüzde on olarak tatbik ediyoruz bundan sonra K D V tarafında. yüzde on sekiz olan oran da yirmi olarak güncellendi. Dolayısıyla en büyük miktardaki bu orana tabi ürünlerin çoğunda yüzde ikilik bir K D V artışı olacak. Tabii ki ithalde alınan K D V de K D V gelirlerimizin en önemli kalemi olduğu için gümrük dış ticaret dünyası açısından sekiz olan oranların ona, on sekiz olan oranların yirmiye çıkması herkes için gümrük süreçlerinde dikkat edilmesi gereken bir husus. Bununla beraber bununla alakalı olarak da bütçe gelirlerinde ciddi bir artış bekleniyor. Bir diğer husus da bu artış oranları ile ilgili bazı temizlik hijyen maddelerinde şampuan, sabun gibi ürünlerde yüzde sekiz olan oran yirmiye yükseldi. Yani aslında tabi olduğu K D V baremi değişti. Yeni baremde on sekizden yirmiye çıkınca bazı ürünlerde radikal artış oldu. Tabii bu artış yüzde on iki gibi bir dolaylı vergi artışı olduğu için bunu doğrudan tüketicilerin fark edilir şekilde yansıması da bekleniyor. Bir diğer husus da tabii bir torba yasa konuşuluyor. An itibariyle bu videonun çekildiği tarih itibariyle yürürlüğe girmedi. Ama bu torba yasada da bizim açımızdan önemli iki tane husus var. Her husus çok önemli. Dış ticaret ve dolaylı vergiler dünyası açısından daha önemli olan iki husus var. Bunlardan bir tanesi geri kazanım katılım payı. Kısaca GEKAP dediğimiz oranlarda Cumhurbaşkanlığına verilen yarısına kadar artırma yetkisinin yüzde iki yüzüne kadar şeklinde güncellenmesi. Dolayısıyla geri kazanım katılım payında potansiyel bir artış imkanının yasal olarak yaratılmış olmasını görüyoruz. Aynı konu Ö T V için de geçerli. Tabii ki Ö T V'nin ürününe bağlı olarak hangi listede olduğuna göre değişmekle birlikte birçok ürünün e, ithalatta Ö T V'si tahsil edildiği için, Ö T V'si otomobil gibi daha sonra tahsil edilse bile İthalatta bunun hesaplanarak K D V'nin matrahına girmesi söz konusu olduğu için buralardaki potansiyel artışlar da aynı şekilde e, ithalat süreçlerine, e, ithalatçıların maliyetlerine ve tüketicinin karşılaştığı fiyatlara yansıyacak gibi görünüyor. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Çok sağ olun.